E, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yiyecekler aldık. Şöyle şöyle.
Reklam yapmamaya özen gösterelim.
Aynen, reklam yapmamaya da özen gösterelim.
Şöyle. Gördüğünüz gibi işte.
Reklam yapmayacağız. Ee, Ülker, Nesquik, Nesquik, Petito, Karamio, Etici isimlerini hiç söylemeyeceğiz.
İsimlerini de asla söylemeyeceğiz. Tadına bakacağız, tadına.
Tatlı.
Burada puding.
Evet. Burada da puding arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Başlayalım bence.
Hadi. Şimdi başlayalım.
Videoya geçelim.
İlk. Aynen. <laughs> Öyle falan. Şimdi kanka. Kaselerimiz falan var.
Burasını tabii ki yalıyoruz. Ya da küçük.
Hay ananı açamadım. Evet, açtım. Köplerini koy şuraya.
Tamam, dökelim.
Dök şimdi.
Oh, şu dökülüşe bak.
Oğlum benimki bu kadar az lan. Çok az benimki. Şuna bakın.
Benimki de.
Çok güzel bir şey olmasını ümit ediyoruz.
Yes. İlk önce pudingleri dökelim.
Aynen. Ee, bu videonun ikinci serisi.
Ben tatlımı döktüm.
İkinci bölümü yani. Bir de iki. Ben ilk yaptığımızı hiç beğenmemiştim.
Şimdi hupsidik.
Hiç beğenmemiştim ilk yaptığımızı.
Onu Cheetos mahvetmişti.
Aynen, Cheetos çok kötü yapmıştı onu.
Doritos yalnız.
Aynen.
Reklam yapmayalım.
Ben de açıyorum.
Cheetos'lar
Açılırsa. Açılmıyor ha.
Ses ne lan?
Kanka.
Abim güçlü oğlum. <laughs> Bana geldi lan.
Arkadaşlar Emre geldi.
Şimdi ben ee, kat kat ortadan ikiye bölelim.
Aynen.
Kat kat yani. Reklam yapmayalım.
Aynen. Reklam.
Bunun da bu çıktı yani. Reklamla başlatmıyoruz.
Aynen.
Biz ne diyorduk bir önceki serimizde?
Aynen.
Gösterelim belki şey yaparlar.
Aynen.
Bize para verir. <laughs> Ben ortadan ikiye <laughs> bak bölüyorum.
Aynen.
Çok adil böleceğim.
<laughs> Arkadaşlar ben, ben yüz saattir şunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü bir şey olmuyor.
Oho! Ah, bak seninkini koydum buraya.
Tam açamadım.
Bak benimki de bu kadar.
Tamam.
Evet. Şimdi ezeceğiz. Çok güzel gözüküyorlar.
Um,
Niye yiyorsun lan?
evet. Benim kat kat da burada. Kat kat. Direkt ismi kat kat.
Şimdi Petito.
Bekle lan.
Muhammed <laughs> bana balon geldi.
Çok iyi gözüküyor bu arada. Hı.
Ağzımı makas olarak kullandım. Bence de çok güzel gözüküyor.
Hmm, bana da bu geldi. Şöyle göstereyim.
Aynısı galiba.
Aha bu.
Bakayım.
Bu.
Elinde ne var? Yok, içecek var.
İçecek.
Oğlum çok güzel gözüküyor bu.
Hmm.
Bunu açalım.
La ondan da mı aldık biz?
Aldık ya.
Arda götürüyorum ben. <laughs>
Bak şimdi. Çok adil keseceğim.
Kanka masayı toplamamız lazım ha. Emo.
Toplarız. Bak seninki çok büyük.
Ver bunu bana. Bana ne bana ver. Evet arkadaşlar hiç adil değil. Benimki bu kadar. Emre'ninki bunun bu kadarı.
Hep elinde kırsaydım.
Böyle daha iyi.
Çok güzel bir şeye benziyor ha.
Ee, benimki biraz şeye benzedi ama. Emo biraz sesli konuşak, bence sesimiz gitmiyor.
Bence de.
Evet arkadaşlar. Sesimiz gelmiyorsa bundan önce kusura bakmayın, çok sesli konuşmuyorduk. Akıl edemedik yani. I Q seviyemiz bu kadar. Yani
Kendine göre. <laughs>
keser. Çok vurma lan. Tamam tamam. Sen neyi aç?
Karamıyor.
Ha.
Reklam yapmayacağım. Neler kaldı?
Güzel biraz.
Hiçbir şey, sadece şu kaldı bir de.
Eticin kaldı arkadaşlar. Burada da karamiyomuz var. Karamiyo şöyle.
Karamio'dan bir top aldım.
Top mu?
Bak onu da ortadan ben bence. Ben onu da böl.
Büyüğü ben aldım.
Arkadaşlar bir de şunu da koyuyoruz.
Eh, eh.
Aynı mı lan?
Aynı.
<laughs>
Bunları var ya, bir de dondursak dondurma olur.
Üf. Ama kap yok işte. Biz yine sessiz konuştuk.
Harbi.
Evet arkadaşlar tamam. Eticini de ben açacağım lan. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar geldik.
Oğlum çok güzel.
Ve yemeğe başlamadan arkadaşlar eticinimiz var şöyle. Götür koçum.
Kıçım.
Da açalım böyle.
Bitir Berat Bey.
<laughs> Adaletli kıracağım. Heh.
Evet tamam.
Çok adaletli kırdım. Gerçekten adaletli kırdım bu arada. Ama kanka ellerine parça çok ses yapıyor.
Ben ses yapmam.
Yani masayı batırdık kısaca, onu söyleyeyim.
Masa ağzına yaptık oğlum.
Olsun, toplayacağız he. Yoksa annem bizi <laughs> eski birinci bölümde bunun ben hiç beğenmemiştim. Emre beğenmişti. Daha yemişti videodan sonra, ben yemedim.
<laughs> Ama sonra karnım ağrımış.
Aynen, sonradan bunun karnı ağrıdı. Midesi bozuldu yani.
Benim bitti. Bitti. <laughs>
Bekle, aynı anda tadacağız.
Bunu gösterelim. Bakın.
Bakın.
Bu kadar yani. Görüyorsun, anlatmaya gerek yok.
Benimki de böyle oldu.
Ama ama seninki de aynı. Ve yiyelim.
Tadalım. Emre Bey. Bu arada benim adım Muhammed. Emre'nin adı da Emre. Bir önceki videoda
Kimseye önermiyorum.
bu arada önceki videoda Emre benden gizli ne yemiştin?
Hoş beş.
Hoşbeş yemişti. Bu video ay sonra ondan önce de ben ondan gizli Doritos yemiştim. Bu videoda kimse birbirinden gizli şey yemedi. Hatta önceki videonun görünüşü Emre'nin ağzında böyle yapmıştı.
On üzerinden
Bayağı güzel.
altı.
Bayağı güzel. Ben çok beğendim.
Kaç?
on üzerinden sekiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on üzerinden yedi buçuk verdim ben. Ama sen?
on altı. altı.
Ha, Emre de altı verdi. Görüşürüz. Bay bay.